Efendim, sen gitmiştin, koyup bir başımıza, bırakıp mahcup ellerimizi, gurbetlerine salmıştın bizi. Efendim, sen gitmiştin, sığınağımız, varlığımızın övüncü, yüz akımızdın ve hayırları söyleyip gitmiştin. Derd ile ağlayandın, hem derde salandın. Gönül yurdunda çaresizlerin çaresi, hastaların merhemiydin. Saadetle yaşamış ve saadet çağını yaşatmıştın. Sen aşk ikliminde sultan, sen vefa göğünde sevgiydin. Efendim, sen gitmiştin ama giderken bahçıvanlığını yaptığın bahçede, o gülistanda nice güller yetiştirerek gitmiştin. İşte o gülistanın bahçıvanı Ali Ramazan Efendimiz şimdi bizlere bir sohbet buyuracaklar. Huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun efendim.
Hamdü sena Rabbimize, salatü selam Nebimize, sıhhat ve afiyet mümin kardeşlerimizin üzerine olsun. Bütün konuşan büyüklerimizi dinlediğimde hepsinin ortak noktası şu oldu. Dediler ki biz böyle güzel bir zatı nasıl anlatabiliriz? Çok doğru. Evliyai tahte gubabi la ya'rifuhum gayri. Halik-i lem yezel, velilerim beşeriyet çadırı altındadır. Kubbesi diye de ifade edilir. Aynen bizim gibi yerler, içerler, konuşurlar. Hayat yoldaşları olur, işleri, güçleri olur. Fakat benden başkası tanıyamaz. Diyeceksiniz ki biz Abdülkadir Geylani'yi tanıyoruz. Kaddesallahu sırrı. Abdülhalik Gojdevani'yi tanıyoruz. Mevlana'ları tanıyoruz. Yunus Emre'yi tanıyoruz. Nasıl bilemiyoruz biz? Biz onların zahirini tanıyoruz. İç alemini ancak irfanımıza göre, kabiliyetimize göre anlarız.
Kayseri'de bir hoca kardeşimize bir grup talebe kardeşlerimizden gelenler olur. Derler ki bize Hacı Hasan Efendimiz'den anlatsanız da dinlesek. Şimdi bunu ifade ederken sadece üstazımız olarak söylemiyorum. Umum olarak söylüyorum. Kendilerinin de ifade etmiş olduğu bir söz vardı. Onu hatırlamaya çalışıyorum. Bu Gülistan bahçesinde gerçi 100.000 gül biter. Bu Gülistan'dan haber verme bir tek gül yeter. Burada üstazımızdan anlatmamız, emsali bütün hak dostlarını anlatmış oluyoruz. İç alemi hususunda ölçü olarak Halikimizin koymuş olduğu değer şu. Estağfurullah. İnne ekramakum indallahi etkakum. Allah yanında Celle Celaluhu sizin en ikrama layık olanınız Allah'tan en çok korkanınızdır. Dikkat edilirse estağfurullah. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ellezine amenu ve kanu yettekun. O hoca kardeşimize diyorlar ki bize Hacı Hasan Efendimiz'den anlatsan. O da diyor ki Kuran-ı Kerim'i verin. Kur'an-ı Azimüşşan'ı verin. Onları ancak Cenab-ı Hak Kuran-ı Kerim'inde anlatıyor. Ve bu ayeti celile dikkat edin, o Allah dostları için korku yoktur. Mahzuniyet de yoktur. Özelliğini de Halikimiz ikinci ayeti celilede ne kadar güzel beyan ediliyor. Yani Ela inne ahsenel kelam, kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Azimüşşan'dan başka ne anlatabilir ki? Ellezîne esamle ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Onlar Allah'a tereddütsüz bir inanç. İmanın kalitesini haber verecek olursak, imanın kalitesi tereddütsüzlüktür.
Kat'i ve kesin olarak inanmış ve Allah'tan korkmuş. Emirlerine son derece riayet etmiş, nehyettiklerinden de kaçınan kimselerdir. Nasıl tarif edilir ki? Kur'an-ı Azimuşşan deyince sabla tetecafa cunubuhum anil medaci' yed'ûne rabbahum havfen ve tama'a ve mimma razaknahum yunfikun. Sallallahu aleyhi ve sellem. Burada birkaç hususu kaydettim, onu konuşmaya gerek duymuyorum. Burada fıkhın tarifi ve fakihin ne şekilde olduğunu ifade eden güzel sözlerden bahsetmek istiyordum, geçiyorum. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh hazretlerinin fıkhı tarifini, insanın leh ve aleyhinde olanları bilmesini ve fakihin de kim olduğunu yazdığım için bu defterde saklı kalmasın. Fakih, estağfirullah, İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulema. Allah'tan en çok korkan ilim sahipleridir. Şimdi ayeti celilede Yunus suresinde onlar için korku ve mahzuniyet yoktur. Doğru. Korku ile haşyet ayrıdır. Hatta haşyetin iki şekli vardır. Haşyeti kamile de vardır. Korku bir ayrı, haşyet bir ayrı. Mesela Sıddık-ı Azam radıyallahu anh bir ağacın üzerinde görmüş olduğu kuşa imreniyor. Keşke diyor Allah huzurunda Celle Celaluhu hesap veren bir kul olmasaydım da bir kuş olsaydım. Hazreti Ömer öyle radıyallahu anh bir çadırın kenarından geçerken estağfurullah veylül lil mutaffifin ellezînehum izektâlû alen-nâsi yestevfûn ve izâ kâlûhum ev vezenûhum yuhsirûn elâ yazunnu ulâike ennehum meb'ûthûne liyevmin azîm. İşte alışverişinde, ticaretlerinde ahlaksızlığa düşenlerin eyvah hallerine diye buyurulan ayeti celile-i cemile'yi duyduğu zaman baygınlık geçirir ve kendisini hanelerine götürürler. Ashab-ı kiram öyle ciğerinde bir ağrısızı, böbreğinde bir ağrı, başında, elinde, ayağında bir ağrı ve hastalıktan dolayı değil, dinlediği Kur'an-ı Azimüşşan'ın dehşetinden dolayı günlerce ashab-ı kiram geçmiş olsun ya Ömer, geçmiş olsun ya Ömer derler.
Ve eline bir saman çöpünü alıp, keşke olaydı, anam beni doğurmasaydı, şu bir saman çöpü gibi olup da Allah huzurunda mesul olmasaydım demiştir. Bu nedir? Bunların bu ifadeleri haşyeti ifade eder. Haşyet Allah'ın azametinin karşısında titremektir. Biz neyi bileceğiz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zatı hakkında asla sen kendini nasıl vasfediyorsan sen öylesin. Sen kendini nasıl vasfediyorsan sen öylesin. Vasfettiğin gibisin demiş. Sadece isimleri ve sıfatları ve fiilleri, bunları tanımak. Mesela İhlas suresinde geçen Samet sıfatı. Anlatmakla bitiremezsiniz bunu. Her şeyde Cenab-ı Hakk'a muhtaç olduğumuzu bilmek. Velilerden anlatılıyor. Velilerin bariz özelliği şudur. Acziyetini, Cenab-ı Hakk'ın da azametini bilirler. Allah'ın aşkında ve muhabbetinde yok olmuştur. Sevgisinde mütevazidirler tabi. Hoca kardeşimiz diyor ki getirin Kuran-ı Kerim'i. Bir ayeti celileye başlamıştır mesela. Tetecafa cunubuhum anil madaci yed'une rabbahum havfan ve tama'a ve mimma razaknahum yunfikun. Fela ta'lemu nefsun ma uhfiye lehum min kurreti a'yun cezaen bima kanu ya'melun. Sadakallahu alazim. Onlar yanlarını yataktan kaldırırlar. Sadece şu cesedini kaldırır demek değil bu. Gafletten uyanırlar demektir. Onlar yanlarını yataktan kaldırırlar. Allah'ın rahmetinden ümit var olarak ve azabından da korkarak Halik-i Zülcelal'e ibadet ve taatte bulunurlar. Artık ilerisinde Rabbimizin vaat etmiş olduğu o nimetler göz görmedik, kulak duymadık, kalpten geçirmeye bile kadir olunamayan nimetlerdir. مَا اُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنْ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. İşte Emin Bey hocamız ihsan mertebesinden konuştu.
Asıl bizi kılavuzlamak istedikleri nokta bura. Küfürden imana, imandan İslam'a, İslam'dan da ihsana geçmektir. Asıl yolun adı da budur zaten. Bu münevver yolun adı. İhsan nedir? Öyle ayakkabıcı ihsan, bakkal ihsan değildir bunlar.